Merhaba Elif Gökçe.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Oyun arıyorum.
Ne oynuyorsun sen?
Bunu.
İsmini mi yazıyorsun oraya?
Evet.
Sen yazmayı biliyor musun ki?
Evet.
Ne yazdın oraya?
Seni beni.
Seni beni. Başka kimi?
Babanı, kardeşini. Başka bir şeydi. Başka bir şey.
Siz de soğuk suda yıkayın.
Yasmin'i.
580 liraya varan elektrik tasarrufu sağlayın.
Hızla.
Sen çok mu seviyorsun o oyuncağını?
Evet.
Benim ismimi oraya yazabilir misin?
Yazarım.
Yaz bakalım. Ne benim adım?
Tuğba.
Yaz bakalım.
Bu Tuğba.
Bir harf mi sadece Tuğba?
Evet.
Babanı yaz. Babanın adını yaz.
Neden olmuyor ya?
Biraz sert takman lazım.
Takamıyorum.
Şimdi ben bu videoyu internete yükleyeceğim ya.
Evet.
Seni izleyenlere bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Ne söylemek istiyorsun?
Nefis sütlü krema ve bal. Kinder süt dilimi. Masum
Yani ben bunu yapamıyorum babamla.
Şarkı mı söylemek istiyorsun?
Evet.
Söyle bakalım. Milletin ağzında olduk reklamı söyle hadi.
Tamam.
Söyle.
Ya şarkıyı.
Söylesene annem.
Milleti yazdı ondan reklam kimseyi çekemedim şu an. Dedikodu dedikodu.
Espresso makinesi. Taze çekirdekten fincana birbirinden lezzetli 12 çeşit kahveyi tek tuşla hazırlayın.
Söylesene kızım. Ben seni izliyorlar.
Sertliği ve süt köpüğü tam da istediğiniz gibi.
Bakayım.
Bakma. Hayır, sen bakarsan seni çekemem. Sen oyununu oyna.
Yazdı doğan reklam. Hani babanın ismini takamıyorum.
Anneciğim, o zaman biraz ortaya tak onu. Bakayım ona bir arkasına bir bakabilir miyim? Bunun burası şey olmuş.
Ne olmuş?
Kırılmış herhalde.
Kırılmış.
Aynen. Dur bakalım ben takabilecek miyim? Ben de takamadım, gördün mü? Onun burasını kesmemiz lazım.
Tamam.
Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Ne? Bu sensin. Babam, bu babam.
Evet.
Yarın ailesinin yanında. Ama nerede olursa olsun Afus'un Optik'te hep yanında.
Şimdi Alparslan yazacağım. Şimdi Alparslan yaz.
Hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla
Yaz bakalım. Kardeşinin adını yaz.
burada size gözümüz gibi bakarız.
Ben Alparslan yazdım.
Yazdın mı? Bir harfle oluyor mu hemen?
Evet.
Bak yaptım. Gördün mü?
Ben şuraya
İşte neden sadece kenarlarına takıyorsun onları sen?
Çünkü o yok.
Ayda sadece 64,99 TL.
Olmuyor. Kırılmış bunlar.
Hayır, kırılmamış. Sen takamıyorsun.
Önemli olan ne kadar güçlü
Anne var.
Disney Plus yeni yılın keyfini burada çıkar.
Getir Yemek'te sevdiğin markalardan kişi başı 99 TL altı cazip menüler seni bekliyor.
Anne neden çekiyorsun?
Çekmeyeyim mi?
Çek.
E çekiyorum işte.
Şimdi sipariş ver.
Ama bunu takamıyor. Zor.